Herkese merhaba, ben Aslı Gökçe, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir soru cevap videosu ile geldim. Genelde derslerimde de videonun altında da yorum olarak gördüğüm, hocam ben egzersiz yaparken daha çok karın hareketleri yaparken boynum çok ağrıyor, bu neden olabilir sorusuna cevap olmak için buradayım. Evet, işe omurgayı tanımakla başlayalım. Omurgamız başımızın arkasından başlayarak kuyruk sokumumuza kadar uzanan bir omurlar zinciridir. Ve genelde tüm egzersizlerimizi biz bu omurgayı korumak üzerine yaparız. Ve boynumuz, omurlarımızın taşıdığı boynumuz bizim bedenimizin bir devamıdır. Her hareketi yaparken aslında boynumuzu da olması gereken konuma getirmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Eğer biz bir karın egzersizi yapıyorsak, yani matta yatıyorum, kolunu kaldırdım, kafamı kaldırdım gibi basit bir hareketi yaparken eğer boynumu olması gerekenden fazla bir şekilde içeri alırsam boynum omurgamın devamı olmaktan çıkar. Ya da çok fazla geriye alırsam, yani şu şekilde kalkmaya çalışırsam boynum yine olması gereken konumunda olmaz. Bu nedenle de hareketleri yaparken hareket asıl amacından şaşmış olur. Ben ne yapmalıyım peki? Hareketi yaparken en basitinden gösteriyorum. Sadece kalkma hareketinden gösteriyorum. Kalkarken bedenimi doğru konumlandırdım. Karnım içeride, sırtım düz ve hareketi yapmak için kalkacağım. O zaman nedir? Boynum da benim bedenimle birlikte kalkacak. Yani olması gereken formda olacak. Bunu içeri alarak ya da geride durarak değil, sanki karşıda bir şey var. Burada da bir küçük boy bir elma var gibi düşünelim. Burada elma var. Ben onu sıkıştırmadan yukarı kalkıp boynumu olması gereken formda tutacağım. Bunu bu kadar basit en temel harekette yaptığım gibi en zor hareketlerde de bu formatı korumaya çalışacağım. Bunu yaparken hocam karnım çok zorlanıyor. Evet, karnınız çok zorlanacak çünkü aslında boynu olması gereken formda tuttuğum zaman zaten asıl yükü karın kaslarım çekecek. Ve bizim istediğimizde karın egzersizi yaparken ne? Karın kaslarına yük binmesi ve aslında onların çalışması. Eğer ben bunları yaparken boynumu yanlış konumlandırırsam işte o zaman ağırlığı çeken boynum oluyor ve boynum ağırlığı çektiği için de boyun ağrılarım oluşuyor. Bunun bir ikinci şeyi de yönü de karın kaslarım güçlendikçe aslında boynumdaki ağrılar da azalacak. Çünkü boynuma yük vermemin asıl nedeni olması gereken konumu bilmemem olduğu gibi bir de karın kaslarıma çok fazla yük bindirdiğimde canımın çok acıması.
Ama ben bu canımın acımasına ya da karın kaslarımın ağrımasına dayanabilir ve karın kaslarımı güçlendirebilirsem işte o zaman boyun ağrılarımdan kurtulabilirim. Evet, bütün bunların yanında sadece hareketi doğru yaparken boynumuzun ağrıması değil, boyun sağlığımıza da önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Daha önce böyle bir video çekmiştim. Eğer boynunuz yeterince güçlü değilse ya da boynunuzun yeterince güçlü olmadığını düşünüyorsanız o videoya giderek o egzersizleri de uygulayabilirsiniz. Boyun sağlığımıza dikkat edelim. Çünkü gerçekten boyun sağlığımız vücudumuz için çok önemli. Çünkü omurgamızın üzerinde taşıdığımız, yani başımızı taşıyan bir bölge olduğu için çok çok önemli. Tabii ki egzersiz yaparken bizlerin de spor eğitmeni olduğunu, bir doktor olmadığını unutmayalım. Eğer çok çok ciddi bir ağrınız varsa ağrınızın üzerine gidip egzersiz yapmayın. Lütfen bir doktora başvurun derim. Evet, bu içeriğimi beğendiyseniz beğen yapmayı unutmayın. Eğer içeriklerimin devamından ilk ben haberdar olayım diyorsanız lütfen abone olun. Ve eğer herhangi bir sorunuz varsa lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Ben de seve seve yeni videolar çekerek cevap olmaktan mutluluk duyarım. Hepinize mutlu ve hareket dolu günler dilerim. Hoşça kalın.